Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim limonlu kek. Malzemelerimiz üç adet yumurta, iki su bardağı un, bir su bardağı şeker, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı dolusu zerdeçal, bir limonun kabuğu ve suyu, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Önce kalıbımıza bütün kıvrımlarını iyice yağlayarak başlıyoruz. Karıştırma kabımıza önce yumurtalarımızın sarılarını, diğer kabımıza da yumurtalarımızın aklarını koyuyoruz. Ayrı ayrı çırpacağız. Şekerimizin yarısını sarılarına, yarısını da aklarına ilave ediyoruz. Ve köpürene kadar, ters çevirdiğimizde dökülmez olana kadar aklarımızı iyice çırpıyoruz. Yumurta sarılarımızı Yumurta sarılarımızı limon suyuyla ve şekerle çırpıyoruz. Daha sonra sütümüzü, sıvı yağımızı, limon kabuğu rendemizi, zerdeçalı ilave edip tekrar karıştırıyoruz.
Unumuzu kontrollü olarak ilave ediyoruz. iki su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave edip çırpıyoruz. Yumurta beyazımızı iki aşamalı olarak spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Karışımımızı dikkatlice kek kalıbımıza boşaltıyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında yaklaşık elli dakika pişiriyoruz. Kapağını hiç açmıyoruz. Kekimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı, çatladı. İlk sıcaklığı çıkınca servis kabımıza ters çeviriyoruz. Ve kalıbımızı kolaylıkla çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızarmış kekimiz, şeklini hiç bozmadan kalıbımızdan çıkarabildik. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Şimdi dilimleyip doku testi yapacağız.
Gördüğünüz gibi şekli hiç bozulmadan sıcakken bile dilimlenebilen, rengi muhteşem, sapsarı, tam limon renginde bir kekimiz oldu. Şekli hiç bozulmayan, yumuşacık, dokusu gördüğünüz gibi çok güzel, yumuşacık. Sevgi tadında olsun.